Evet, kıymetli hemşehrilerimiz, değerli Bolu halkı. Cesur yürekli Bolu Belediye Başkanımıza bir kuvvetli alkış alabilir miyiz?
Ben de yürüyüşü Atatürk'ün huzurunda başlatalım dedim. O yüzden sizleri buraya davet ettik. Öncelikle ben atamdan özür dileyerek sözlerime başlıyorum. Atam, biz maalesef kurduğun cumhuriyete, koyduğun ilkelere yeterince sahip çıkamadık. Ben bundan dolayı tüm içtenliğimle senden özür diliyorum. Atam, şu anda senin kurduğun ve Cumhuriyeti kuran Cumhuriyet Halk Partisi maalesef başarısız insanlar tarafından yönetiliyor. Hatta bu gaflet içindeki CHP yönetimi partiyi 10 Aralıkçılara, Sorosçulara, terör sevicilere ve badem bıyıklara peşkeş çekmeye çalışıyor. Hatta benim gibi Atatürkçüleri, samimi Atatürkçüleri ihraç etmek suretiyle yıllardır mobbing ile partiden uzaklaştırmaya çalışıyor. İstiyorlar ki CHP Atatürkçü gömleği çıkartsın. İşte tam da ben de bu sebeplerle sizin huzurunuzdan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne az sonra yürümeye başlayacağım. Bu yürüyüş başarısız olduğu halde senin koltuğundan kalkmayı reddeden Kemal Kılıçdaroğlu'nu oradan indirmek için yapılacak.
Bu yürüyüşü partiyi tekrar Atatürkçü çizgiye oturtmak için gerçekleştiriyorum. Bu yürüyüşü Atatürkçü olduğu için hem partiden hem de devletten dışlananlar için gerçekleştiriyorum. CHP Genel Merkezi'ne Köroğlu'nun diyarından sesleniyorum. Ve buradan çoban ateşini değişim için yakıyorum. Bu cesur adımları kendi geleceğim için değil, Cumhuriyetimizin geleceği için, gençlerimizin, gelecek nesillerimizin geleceği için yapıyorum. Gücümü haktan alıyorum, halktan alıyorum ve ebedi liderim siz Mustafa Kemal Atatürk'ten alıyorum. Sizleri eşsiz komutanım, ebedi liderim, bütün devrimci duygularımla selamlıyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Katılımınız için çok teşekkür ederim. Hadi bakalım yürüyüşe başlıyoruz. Hodri meydan diyoruz.
Evet, Bolu Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan cesur adım. Köroğlu diyarı buradan Ankara'ya değişim adalet için Bolu Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan yürüyüşle siz değerli hemşehrilerimizi alkışlıyor.
Eyvallah abi.
Yayını aldılar mı? Olsan nerede? Lazım olur.
Gel, gel, çekil.